Merhaba arkadaşlar, Volkan Ziraat'ın hazırlamış olduğu CHRYSA FİBRON JEL tanıtım programına hoş geldiniz. CHRYSA FİBRON JEL, hamam böceği mücadelesinde kullanılan bir zehirli jel yemdir. CHRYSA FİBRON JEL, Chrysamed'in bir ürünü olup hamam böceğinde yoğunlukta kullanılan bir üründür. Alman tipi, Amerikan tipi hamam böceklerinde sıklıkla kullandığımız bir ilaç grubudur. CHRYSA FİBRON JEL, hamam böceği nimf ve erginlerinde, karıncalarda da ayrıca kullanılan bir üründür. Uygulama alanı ve şekli mutfak tezgahları, dolap ve raf arkaları, elektrik tesisatları, banyo ve su tahliye teçhizatları ve su boruları altlarıyla duvar köşeleri, duvar çatlakları ve benzeri yerlere, böceklerin yuvalandığı noktalara uygulanmaktadır. Uygulama dozu metrekareye bir damla olacak şekilde bırakılmaktadır. Zararlı türüne göre formülasyon şekline ve ürün tipine göre uygulama oranlarımız hamam böceği ve karınca mücadelesinde bir iki damla metrekareye jel bırakılmalıdır. Yeni insektisit uygulanmış alanlara jel uygulaması yapılmaz. Jel uygulaması yapılan ortamlara diğer insektisitler de ayrıca uygulanmaz. Örneğin pülverize ilaçlama yaptınız diyelim. Pülverize ilaçlama sonrasında jel uygulama yapmanızı önermiyoruz. Sadece başlı başına tek jel uygulaması ilaçlama çalışmalarında yeterli olmaktadır. Bir hamam böceği popülasyonun e, yoğunlaşmış olduğu iş yerlerinde sadece bu fibron jel kullanılarak güzel sonuçlar, yüzde yüz sonuçlar elde edebilirsiniz. Ambalajı açılmış ürünü yirmi dört saat içinde kullanmanız gerekiyor.